XO Alperen'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün karşınızda oyundaki en efsane karakter olan Leon ve uzun zamandır çıkarmak istediğimiz Max karakteri kapışacaklar ve bir ve birde birçok farklı alanda hangisi daha iyi bunu görmüş olacağız. İçinizden tam üç kişiye amber vereceğiz. Yapmanız gereken tek şey alttan abone olmak ve yandaki zil tuşunu açmak. Ve açıklama kısmındaki linkten XOPro'ya abone olmak. Kazanan kişiler dokuz Kasım'da XO Alperen Instagram'da açıklanacak. O yüzden takip etmeyi unutmayın. Ve devam ediyoruz. Şimdi savaş başlıyor. İkisi de kendi mağaralarından çıkıyor. Ve bakın buradan Max, burada Leon koşuyorlar. Ve şimdi yüz yüze bakacaklar ve büyük savaş başlayacak. Evet, ortasına bak. Şu V S yazısına bakın. Elektrikli. Uçuyor. Ve şimdi süper özellik doluyor ve savaş başlıyor. Şimdi herkes yoruma yazsın tuttuğu karakteri. Benim tuttuğum karakter Leon ol... Max olacak ya. Max. Hadi ben Max'i tutuyorum. Çünkü çıkaramadık bir türlü Max'i biliyorsunuz. Ve dört tane farklı cephane barı var. O yüzden çok fazla vurabiliyor. Çok hızlı koşabiliyor. O yüzden ben Max diyorum. Ama XO Ailesi yorumlara yazın. Ve hangisi sizce yenecek? Bakalım kim bilecek, görelim. Şimdi menzil konusunda evet, Leon daha uzağa vurduğu için bir puan almış oldu. Durum bir bir oldu. Şimdi dayanıklılık. Evet, hangisi daha çok dayanıyor hasara karşı? Burada tabii ki de Max yenecek. Çünkü can miktarı daha fazla olduğu için Max bir puan daha almış oldu. Durum iki bir oldu. iki iki oldu. Tamam, iki iki. Bir bug mı oldu acaba? Şimdi bir de hmm, ilginç. Neyse tamam, sorun yok. Şimdi vuruşları en hızlı kimin doluyor? Şimdi burada Max'in dört tane cephanesi var. O yüzden bence haksızlık var ama bakalım göreceğiz. Şimdi Leon'un üç cephanesi var. Ama Leon bence hızlı dolduracak. Dolduramayacak mı yoksa? Evet. Oha! <laughs> Leon'un üç cephanesi var ama daha yavaş dolduruyor. Max daha hızlı dolduruyor. Bu çok garip. üç iki oldu. Şu anda Max önde. Ve şu an süper özelliği kim dolduruyor bunu göreceğiz. Önce şu anda Max iki buçuk saniye içinde doldurmuş oldu. Bence Leon, çünkü Leon çok hızlı dolduruyor. Daha önce bunu görmüştük. Evet. Bir saniye civarında. Yok etti. Yok etti şu an. Kasaya karşı en çok kim vuruyor? Şimdi bu bunun testi. Ve dört vuruş yapıyor tabii ki Max. O yüzden Max'in yenme şansı var ama Leon'un vuruşları daha fazla vuruyor. O yüzden belki Leon geçebilir. Evet, geçti. Leon şu anda yüzde dörtlük farkla geçti ve durum dört üç oldu. on beş saniye boyunca kasaya vuracaklar. Evet, bu durumda bence Max yenebilir. Çünkü Max'in vuruşları daha hızlı doluyor. Bundan önce görmüştük. O yüzden belki Max yenebilir ama Leon'un vuruşları daha fazla vuruyor. O yüzden şu an emin değilim. Bakalım göreceğiz. Şu anda Leon diyenler önde. dört üç durum. Evet. Şu an Leon geçti. <laughs> Leon bayağı hızlı geçti ve yüzde on üçlük fark açtı. Durum beş üç. beş üç şu anda Leon yok ediyor. Şimdi koşma hızında bence Max geçer. Çünkü Max çok hızlı koşuyor biliyorsunuz. Veya eşit olacaklar. Belli olmaz. Bakalım. Evet, ikisi eşit koşuyorlar. Okey. Durum beş üç hala ama süper özellik varken kesinlikle Max geçecek.
İkisi de bu arada çok hızlı koşuyorlar özelliği bastıklarında ama Max'in koşma hızı her türlü fazla. Çünkü oyundaki en hızlı karakter Max. Yani tabii Mortis saymazsak eğer uçuyor. Uçuyor. Şimdi vuruşların hızları, yani attıkları vuruşlar, her mermi ne kadar hızlı gidiyor bunu görüyoruz. Ve Max'in vuruşları biraz daha hızlıymış. Durum beş beş oldu. Şu anda Max diyenlerle Leon diyenler eşitler. Ve bakalım, umarım Max yener. Çünkü Max'in biliyorsunuz hastasıyız. Ne zamandır çıkmıyor bir türlü ve bakalım. Kasayı ilk kim kıracak? Burada kesinlikle Max, çünkü Max'in vuruşları uzaktan daha çok vurabiliyor ama Leon vuramıyor. Leon'un vuruşları yakından çok vuruyor. Evet. Oha, Leon yendi. <laughs> Tamam, okey. Durum altı beş oldu. Yakından kim vuracak? Buna kesin Leon yenecek. Çünkü yakından Leon vuruşları daha fazla vuruyor XO Ailesi. O yüzden yakından Leon çok daha hızlı kıracak kasayı. Ama Max yakından kıramaz Leon kadar. Leon tahminimce iki saniye falan sürer maksimum. Bakalım. Evet, bir buçuk saniye sürdü. Hatta bir saniye. Şu anda Leon yedi beş önde. Leon diyenler öndeler. Toplu kasaları kim kıracak? Bunda gene Leon yenecek. Çünkü Leon'un vuruşları daha fazla vuruyor. O yüzden daha hızlı kıracak. İkisi de alan hasar vurmuyor. O yüzden mantıken olacak olan durum kimin daha çok vurduğu. Toplu şekilde vursaydı eğer birisi o durumda o kişi yenerdi bence ama toplu vuran kimse yok. Şu an durum yedi beş ve sekiz beş olacak kesinlikle burada. Çünkü Leon'un vuruşları paramparça ediyor. Evet, tam kırk üç saniye sürdü Max'in öldürmesi ve Leon bence burada otuz saniye falan diyorum ben ya maksimum. otuz saniyede kırar bence hepsini çünkü Leon çok çok hızlı kırıyor ve enerjileri aldıkça çok hızlı artıyor gücü. Yani paramparça edecek. Bakalım. yirmi beş saniye oldu. Tamam, otuz saniyede kıracak ya, aynen. otuz üç saniye, tamam yaklaştık, okey. Arada yaklaşık on saniye şu an fark var ve Leon diyenler çok öndeler, sekiz beş. Şimdi Taret'e ilk kim vuracak daha fazla bunu göreceğiz. Burada yüzde on vurdu Max. Bence burada Max yenecek çünkü Leon uzaktan az vuruyor. Bakalım. Göreceğiz, belli olmaz ama. Evet, yüzde birlik farkla Max yendi. Güzel. Umarım Max yener şu an. Benim bir işim şey oldu. Böyle Max şu anda yani yakalayabilir belki, emin değilim ama bakalım. Durum sekize altı. İki sayı fark var. Ve robota karşı şu an en iyi kim savunacak bunu görüyoruz. Burada kesin Leon diyorum ben. Çünkü Leon'un vuruşları daha fazla vurduğu için robotu daha hızlı öldürecektir. O yüzden daha iyi savunacak. Ama Max'in can miktarı biraz daha fazla belki. Bakalım, belki göreceğiz. yüzde on yedi canı gitti şu an Taret'in ve Max böyle savundu. Bence gene de Leon burada paramparça edecek. Çünkü çok daha fazla vuruyor Max'e göre. O yüzden bakalım. Şu an Max'i oynayan kişi canını çok götürdü kendi canını ama bakalım. Evet, bu da kesin Max yenecek ya. Pardon, Max değil, Leon yenecek. Çünkü Leon vuruşta daha fazla vuruyor. En azından bir yüzde iki üç falan fark olacak ama gene de yenecek bakalım. Evet, yüzde altı fark oldu ve Leon yendi. Durum dokuza altı. Çok çekişmeli gidiyor ama şu an Leon daha önde.
Uuu, maksimum enerjiyle kim vuracak? doksan dokuz enerji var şu an ikisinde de. Ve ilk kim hangisi boss robotu öldürebilecek? Ben gene burada Leon diyorum çünkü Leon vuruşları tek atıyor. Bakalım. dokuza altı on olacak. Evet. yirmi saniye sürdü şu an Max'in öldürmesi. Ve bakalım Leon kaç saniye içinde öldürecek? Leon her vuruşu altı bin yedi yüz vuruyor ki bir sürü brıt diye vuruyor. O yüzden tek atacak. Bakalım. Canı yarıya indi şu anda robotun. Leon'un her vuruşu kaç vuruyor acaba? Şu an cidden çok merak ettim bak. Bir vuruşta dört kere falan vuruyor galiba. Yaklaşık bir yirmi dört bin falan vuruyor tek vuruşta. Ve on beş saniye içinde yok etti. Durum ona altı. dört sayı fark var. Toplu şekilde kim öldürecek? Gene bence Leon. <laughs> Şu an keşke Leon deseydim çünkü Leon diyenler şu an bayağı biliyorlar. Leon diyenler şu an bayağı öndeler. Bakalım Leoncular şu an kazanıyor. Crow versus Leon da yapmıştık hatırlıyorsanız eğer. Onda da ciddi bir fark olmuştu. Onu da gidip izleyebilirsiniz XO Ailesi. Yani çok büyük bir fark vardı. Leon birazcık zorlu bir rakip. Leon cidden zorlu bir rakip. Yani bilmiyorum Max'in şansı var mı ama bence Max'in şansı olan çok konu var Leon'a karşı. Belki o yüzden ilerideki testlerde belki geçebilir. Duruma göre bakalım göreceğiz. Geçecek mi geçemeyecek mi ama şu anlık Leon bayağı önde. on bire altı oldu. Neredeyse iki kat fark var şu anda. Leon diyenler, evet testler bitti şu anda ve Leon birinci olmuş oldu. Max ikinci oldu. Bakın yerde ağlıyor. Aga be. Leon bak nasıl sallıyor kuyruğu. Arr. Evet artık şu an yarışma bitti ve Leon diyenler, yorumlara Leon yazanlar bilmiş oldular. Bakın sakın değiştirmeyin çünkü Leoncular bildi. Max'ler artık kaybetti benim gibi ama yapacak bir şey yok. Yani Max'in yenmesini isterdik ama sonuçta Leon bir efsane bir karakter. Max gizemli karakter, o yüzden tabii ki Leon'un biraz daha güçlü olması normal ama gene de Leon herkesi yok ediyor ve bir türlü Leon'u yenecek birini daha bulamadık. Bakalım XO Ailesi diğer savaşlarda, diğer bir versus birlerde Leon'u yenecek birisi olacak mı? Yorumlara yazın. Leon'u sizce kim yenebilir? Onu da görelim. Umarım eğlenmişsinizdir. Ben çok eğlendim. Alttan videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yandaki zil tuşunu açmayı unutmayın. Burada çıkan farklı video izleyebilirsiniz. Instagram'a girip XO Alperen'i takip edebilirsiniz. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.